Kanal Mavi ekranlarından herkese sevgiler. Ben Sevgi Aksel. Sabah Bülteni programımda gazete manşetleriyle karşınızdayım. Bizleri izlerken kanalımıza abone değilseniz YouTube kanalımıza, Kanal Mavi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şahin Medya Grubu bünyemizdeki Mavi Marmara gazetemizle başlayalım gazete manşetlerine. Evet, sürmanşet haberimizle başlıyoruz. Mavi Marmara gazetemizin sürmanşet haberi İSAR'dan ziyaret, afete hazırlar. İSAR, Uluslararası Arama Kurtarma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Umut Yolda Durmaz ve Yönetim Kurulu Temsilcisi İmren Yolda Durmaz, Şahin Medya Yönetim Kurulu Başkanı Kaşif Şahin Kesen'i ziyaret etti. 2021 yılından bu yana Kocaeli merkezli olarak uluslararası standartlarda arama kurtarma faaliyetleri yürüterek Türkiye'de ve dünyada meydana gelen afet ve acil durumlarda önemli rol oynayan İSAR, Uluslararası Arama ve Kurtarma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Umut Yolda Durmaz ve Yönetim Kurulu Temsilcisi İmren Yolda Durmaz, Şahin Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Kaşif Şahin Kesen'i ziyaret etti. Ziyaret boyunca Şahin Kesen'e derneğin arama kurtarma, ilk yardım, acil yardım ve psikososyal destek gibi insani yardım faaliyetleri hakkında bilgi verildi. Afet farkındalığına dikkat çekmek amacıyla yapılabilecek projelerin görüşülmesiyle ziyaret sona erdi. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Şahin Kesen dernek çalışmalarında kolaylıklar diledi. Mavi Marmara gazetemizin manşet haberiyle devam edelim. Huzur evi için Büyükakın'dan destek istediler. En hayırlı yatırım. Gebze Ticaret Odası Başkanı Abdurrahman Aslantaş, Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık ile birlikte Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ı ziyaret ederek Huzurevi projesi için destek istediler. Bir diğer haberle devam ediyoruz. Büyükgöz'den derin rotasyon. Gebze Belediyesi'nde değişim rüzgarları esmeye devam ediyor. Başkan Zinur Büyükgöz'ün talimatıyla A takımında derin bir rotasyona gidildi. 6 birimin müdürü değiştirildi. Mavi Marmara gazetemizin bir diğer haberi, Cumhurbaşkanı adayını ön seçimle belirleyecek CHP'de üye kampanyası başladı. CHP'de üye seferberliği. CHP örgütleri ön seçim takvimi yaklaşırken üye seferberliğine başladı. Cumhurbaşkanı adayını ön seçimle belirleyecek. CHP yeni üye olacak.
Vatandaşlara söz hakkı da tanıdı. Bunu da haberimiz aracılığıyla sizlerle paylaşalım. Mavi Marmara gazetemizden sonra yine Gebze gazetelerinden Yeni Gün gazetesiyle devam ediyoruz. Yeni Gün gazetesi İSU 2024'te 3,5 milyar yatırım yaptı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İSU Genel Müdürlüğü 2024 yılında 3,5 milyar TL'lik dev bir yatırım yaptı. 749 kilometre yeni altyapı hattı inşası, 6 kilometre dere ıslahı ve 38 adet yeni içme suyu deposu imalatı gerçekleştiren İSU, su tasarruf projeleriyle de diğer illere örnek oldu. Evet, bugün yılın ikinci yarısı için eğitim ve öğretimde ders zili çaldı. Eğlence bitti, dersler başladı diyor Yeni Gün Gazetesi haberinde. Kocaeli'de eğitim öğretim yılının birinci döneminin sona ermesiyle karne sevincini yaşayan öğrencilerin tatili bugün itibariyle sona erdi. Kentte 425 bin öğrenci yeniden okulunun yolunu tuttu. 17 Ocak Cuma günü başlayan sömestr tatili sona erdi. 15 gün boyunca tatil yapan öğrenciler bugün ders zilinin yeniden çalmasıyla okulları doldurdu. Tatilin tadını Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ve ilçe belediyelerin düzenlediği birbirinden eğlenceli, kültürel, sanatsal ve bilimsel etkinliklerle çıkaran çocuklar yeni döneme merhaba dedi. Bütün öğrencilerimize zihin açıklığı, öğretmenlerimize kolaylıklar diliyoruz bu vesileyle. Evet, öğrencilere afet farkındalık eğitimi verildi. Yine Yeni Gün Gazetesi'nin haberiyle devam ediyoruz. Gebze'de öğrencilere depreme karşı dayanıklı şehirler, yapay zeka teknolojileri, uçak mühendisliğinin günümüzde ve gelecekteki önemi konularında seminer verildi. Projenin 10 dönem katılımcı öğrencileri Gebze'de bir üniversiteye konuk oldu. 41 öğrenci projesinin yeni dönem katılımcı gençleri depreme karşı dayanıklı şehirler, yapay zeka teknolojileri, geleceği şekillendiren biyo mühendislik, nanoteknoloji, akıllı malzemeler ve sürdürülebilirlik çözümler, uçak mühendisliğinin günümüzde ve gelecekteki önemi, siber güvenliğin kamu ve özel sektördeki önemi konularında seminerler aldılar. Yeni Gün Gazetesi'ni noktalıyor, Hürses Gazetesi'ne geçiyoruz. Darıca'ya Turizm Meslek Lisesi ve Uygulama Oteli geliyor. Ankara temaslarını tamamlayan Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den Darıca için Turizm Meslek Lisesi ve Uygulama Oteli sözü aldı. Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, ilçenin eğitim altyapısını güçlendirmek amacıyla Ankara'da gerçekleştirdikleri Temasları tamamladıklarını duyurdu. Turizm Meslek Lisesi ve Uygulama Oteli projesi kapsamında Darıca'ya bir öğretmen evi kazandırmak için yapılan girişimlerin nihai aşamaya geldiğini belirten Başkan Bıyık, projenin yapım sürecinin yakından takip edileceğini söyledi. Eğitim alanında Darıca'yı en üst seviyeye taşımak için bir gayret gösterdiklerini ifade eden Başkan Bıyık, bu projenin yalnızca öğrencilere değil, kamu çalışanları ve öğretmenlere de önemli katkılar sağlayacağını vurguladı. Turizm Meslek Lisesi'nin ilçedeki gençlere yeni eğitim fırsatları sunacağını belirtirken, uygulama oteli ile birlikte öğrencilere mesleki deneyim kazandıracağını da ifade etti. Evet, yine Darıca Belediye Başkan Bıyık'tan, Muzaffer Bıyık'tan güzel bir proje geliyor. Kocaeli gazeteleriyle devam ediyoruz. Gölcük Postası ile başlayalım. Gölcük Postası'nın ilk haberi: Gölcük'te eski eş dehşeti, bir yaralı. Gölcük Şirinköy'de bir kadın yeni boşandığı eski kocası tarafından sokak ortasında bıçaklandı. Kadın ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Eski eşi ise tutuklandı. Evet, bir başka haberle devam edelim. Yine Gölcük Postası'nda MHP Hasaneyn'de vatandaşlarla buluştu. MHP Kocaeli İl Başkanı Tuncay Batı, Hasaneyn köyünde düzenlenen programda partililere seslendi. Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanı Tuncay Batı ve İl Başkanı yardımcıları ile Gölcük İlçe Teşkilatı Hasaneyn köyünde vatandaşlarla bir araya gelerek ülkemizin geleceğine dair fikir alışverişinde bulunmak, sorunları yerinde dinlemek ve çözüm önerilerini paylaşmak amacıyla geniş katılımlı bir toplantı düzenledi. Toplantı büyük bir coşkuyla gerçekleşti. Gerçekleştirilen toplantının ardından MHP Kocaeli İl Başkanı Tuncay Batı ve MHP Gölcük İlçe Başkanı Derya Çavdar basın açıklamasında bulundu. Ve yine Gölcük Postası'nın bir diğer haberi, tezgahlarda balık az, fiyatlar yükselişte. Gölcük Adnan Menderes İş Merkezi'nde bir balık restoranının işletme sahiplerinden biri olan Samet Balcı balık piyasası hakkında bilgi verdi. Balcı, Karadeniz'deki hava koşulları nedeniyle balık stoğunun az olduğunu ve durumun da fiyatlara yansıdığını, bu nedenle fiyatlarda yükselişe neden olduğunu da vurgulamış oldu yaptığı açıklamada. Evet, Gölcük Postası'ndan sonra yine Demokrat Kocaeli Gazetesi ile devam edelim. Yanık tedavisinde Kocaeli 1 numara. Kocaeli Şehir Hastanesi Yanık Merkezi yangından etkilenenlerin yanı sıra mangal tutuştururken veya diğer kazalar sonucu yanan hastalara da hizmet veriyor. Yanık tedavisinde yapılan hataların iyileşme sürecini ciddi şekilde olumsuz etkilediğini belirten Kocaeli Şehir Hastanesi doktoru Doktor öğretim üyesi Mehmet Özyıldız özellikle buz uygulaması ve kontrolsüz ilaç kullanımının hastaya zarar verebileceğine dikkat çekti. Bakın burası çok önemli. Başınıza böyle bir kaza geldiyse, bir yanıkla karşı karşıyaysanız özellikle nelere dikkat etmelisiniz? Bunu paylaşacağım. Yanık durumunda doğru müdahalenin önemine vurgu yapan Özyıldız, yapılması ve kaçınılması gerekenler konusunda önemli uyarılarda bulundu. Yanık merkezinde poliklinik, 8 yataklı servis, 4 yataklı 3. basamak yoğun bakım ve bir ameliyathane var. Yanık tedavi merkezi il dışında başta İstanbul, Sakarya ve Düzce olmak üzere geniş bir bölgeye hizmet veriyor. İdari sorumlu cerrahı doktor öğretim üyesi Mehmet Özyıldız koordinasyonunda çalışmalarını sürdüren merkezdeki uzmanlar yaklaşık 2 yılda binlerce hastayı tedavi ederek sağlıklarına kavuşturdu. Evet, yanma durumunda yanıklara bilinçsizce müdahale etmemek gerekiyor. Batı Trakya yürüyüşü 29 Ocak 1990 tarihinde Batı Trakya'da Trakya bölgesinde yaşanan olaylarda zarar gören Türkler için her yıl geleneksel olarak gerçekleştirilen Milli Direniş Günü anma etkinlikleri bu yılda tekrarlandı. Anıta çiçek bırakıldı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın ve Kocaeli Valisi İlhami Aktaş'ın konuşmalarının ardından Anıtkapı Restorant'ta Fevziye Camii yanındaki Milli Kimlik ve Direniş Anıtma kortej yürüyüşü yapıldı. Anıta çiçek bırakılması ve anıt önünde basın açıklaması yapılması ile etkinlikler sona erdi diyor Demokrat Kocaeli Gazetesi. Ve bir diğer gazete olan Çağdaş Kocaeli Gazetesi ile devam ediyoruz. Engelsiz bina ile engelsiz yaşam için her şey düşünüldü. Engelsiz Yaşam Merkezi bitiyor. Büyükşehir Belediyesi'nin engelli bireyleri sosyal yaşamın içerisinde tutacak proje olan İzmit Engelsiz Yaşam Merkezi'nde sona gelindi. Engelsiz bir bina olarak planlanan yapıda engelli bireylere yönelik birçok eğitim verilecek. Evet, bir diğer haber, Uluslararası Ustalara Saygı Konseri büyüledi. Alkın Toy yönetti geceyi. Anlam dolu konser. Büyükşehir Belediyesi Anadolu'nun eşsiz müziği ve derin kültürüyle tanınan Barış Manço'nun vefatının yıl dönümünde anlam dolu bir konser düzenledi. Kocaeli Kongre Merkezi'nde düzenlenen gecede sahneye çıkan sevilen sanatçı Metin Özülkü, Barış Manço, Cem Karaca, Özkan Uğur ve Kayahan şarkıları seslendirildi.
Toy için de özel bir geceydi diyor. Konserin müzik yönetmenliğini birçok ünlü ses sanatçısı ile çalışan Alkın Toy yaptı. Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı mezunu olan Alkın Toy gecede Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı mezunu olmaktan duyduğu mutluluğu da ayrıca dile getirdi diyor Çağdaş Kocaeli Gazetesi. Evet, yerel gazeteleri burada noktalıyoruz. Ulusal gazetelerden Hürriyet Gazetesi ile devam edelim. Hürriyet Gazetesi ilk haber: canavara 2027'de tahliye. Yargıtay Muğla'da Pınar Gültekin'i canavarca hisle öldürmekten ağırlaştırılmış müebbete mahkum edilen Cemal Metin Avcı'nın cezasını bozdu. Yargıtay'ın istediği olursa 2050'den önce cezaevinden çıkmaması gereken Avcı 2024'te tahliye edilebilecek. Karar bir farkla çıktı. Mahkeme avcıyı tasarlayarak ve canavarca hisle öldürmekten mahkum etmişti. Yargıtay 1. Ceza Dairesi cezanın niteliksiz kasten öldürme ya da eziyet çektirerek öldürme suçundan haksız tahrik uygulanarak verilmesi gerektiğini hükmetti ve karar 3'e 2 şeklinde oy çokluğuyla alındı. 2 üye karara muhalefet şerhi koydu ve konulan şerh sonrasında da bu karar alındı. Gültekin ailesinin avukatı Rezan Apözdemir'den Yargıtay'ın istediği yönde ceza ve verilmesi halinde katil avcının Temmuz 2027'de veya en geç Temmuz 2031'de tahliye olacağını savundu. Epözdemir mahkemenin kararına uyulması halinde avcının 2050'den önce cezaevinden çıkamayacağını söyledi. Avukat karara itiraz edeceklerini de bildirdi. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, o defterler otellerde yok. Turizm işletmelerinin tutmak zorunda oldukları denetim ve şikayet defterlerinin peşine düştüm. Yaptığım araştırmalarda gördüm ki otellerin bırakın defter tutmayı, defterlerden haberleri bile yok diyor. Hürriyet gazetesi Sefer Levent'in bir yazısı: 78 can kaybı yetmedi mi? Otel defterlerinin her denetimde incelenip imzalanması gerekiyor. Bırakın defterlerin ortada olması, kimsenin defterlerden de haberi yok şeklinde bir yazısı var Hürriyet gazetesinde. Evet, Yeni Gün gazetesine bakalım. Düzeltiyorum. Hürriyet'ten sonra Yeni Şafak gazetesine bakıyoruz. Yine ulusal gazetelerden. Türkiye 85 milyonla faizciye çalışıyor. Her yıl 300 milyar dolar ödeniyor. Dünyada böyle bir ülke yok. Yüksek faizin sanayiciye maliyeti katlanarak artıyor. Haziran 2023'ten bu yana sanayici, tüccar, ihracatçı ve çiftçinin kazancının büyük bölümü paradan para kazanan ranticiye gidiyor ve karların finansmanı gideri olarak Ödemek zorunda kalan şirketlerin artık ana sermayesi de faizcinin eline geçmeye başladı. Yatırımdan vazgeçenler de var. Faizler yüksek olduğu için sanayi kuruluşları ana faaliyet alanları dışına da yöneliyor. Bir başka deyişle şirketler yatırım yapmak yerine parayı faize yatırıyor. Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarının üretim faaliyeti dışı gelirlerinin dönem kar ve zarar toplamı içinde payı 2022 yılında %22,9 iken 2023'te %41,3'e çıktı. Şirketlerin karı azaldığı ve zararları arttığı için ödedikleri gelir vergisi de düşüyor. Türkiye'nin bütçe gelirleri 2024'te önceki yıla göre %66,5 artarak 8 trilyon 670 milyar lira, giderleri de %63,6 artarak 10 trilyon 777 milyar lira oldu. Bütçe açığı 2 milyon 106 milyar lira olarak kayıtlara geçti ve bunda kurumlar vergisindeki erimenin büyük bir etkisi oldu diyor. Yine ekonomiyi ilgilendiren önemli bir haberdi. Evet, bir diğer haberiyle devam ediyoruz. Yeni Şafak gazetesinin değerli izleyicilerimiz, Gazze'deki hükümet soykırımının resmi bilançosunu açıkladı. 61.709 ölü. İsrail'in Gazze'de 471 gün boyunca sürdürdüğü soykırım ve yıkımın boyutu çok daha büyük ortaya çıktı. Gazze'deki hükümet ateşkesin ardından acı bilançoyu dünyaya duyurdu. 61.709 ölü, 111.588 yaralı, 47.487 cenazeye ulaşıldı. 17.222 kişinin cesedi enkaz altında kayboldu. Tüm fertlerin ölen 2092 ailenin kaydı nüfustan silindi. 214'ü 7 Ekim'den sonra doğan olmak üzere 17.881 çocuk ve 12.316 kadın katledildi. 38.000 çocuk yetim kaldı. 1155 sağlık çalışanı, 2005 gazeteci, düzeltiyorum, 205 gazeteci, 191 sivil savunma görevlisi can verdi. 2 milyon kişi yerinden edildi. Zarar 50 milyar dolara aştı. 170 bin konut tamamen, 80 bin konut büyük ölçüde, 200 bin konutsa kısmen yıkıldı. Evet, bilanço bu kadar ağır. Söylemesi dile bile zor diyelim. Türk yardımı tırları Gazze'de, yine Gazze ile ilgili bir gelişme. Türkiye'nin Gazze'deki acil barınma ihtiyacını gidermek amacıyla hazırladığı 90 tırlık çadır ve barınma malzemelerinin 57 tırı dün sabah Refah sınır kapısından geçerek Gazze'ye girdi. Gıda kolileri ve konserve etler ile barınma malzemeleri ihtiyaç sahiplerine dağıtıldı.
Evet, en azından bir nebze yardım haberleri ve oranın unutulmamış olması, bu haberleri duymak da içimize biraz su serpiyor diyebiliriz. Evet, haber bültenimizi, sabah bültenimizi burada noktalıyoruz. Ekran karşısında olan herkese teşekkürler. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizleri Instagram'dan Kanal Mavi sayfamızdan takip etmeyi unutmayın. Yarın sabah yeniden yine 10.00'da ben Sevgi Aksel sizlerle birlikte olacağım. Yarın sabah görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.